Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, en son Poisson olasılık dağılımında kalmıştık hatırlarsanız. Poisson olasılık dağılımı ortalaması ve varyansı eşit olan dağılımlardı ve birim zamanda ya da birim mekanda gerçekleşen olasılıkları hesaplamak için kullandığımız bir kesikli rastsal değişkeni ifade ediyordu. Ve geçen haftaki son videomuzda bununla ilgili örnekleri çözmeye başlamıştık. Ve yine geçen haftaki videomuzda Poisson olasılık dağılımı sorularının çözümü bilmek için Poisson olasılık dağılım tablosundan nasıl faydalanacağımızı göstermeye çalışmıştım. Bugün yeni örneklerle e, olasılık dağılım tablosunu kullanmayı pekiştirmeniz için sizlere örnekler çözmeye çalışacağım ve arkasından da kısmet olursa sürekli rastsal değişkenler hakkında bilgi vermeye çalışacağım. İlk sorumuz <laughs> diyor ki on sekiz yirmi dört yaş grubundaki tüketicilerin tüketicilerin ayda ortalama altı nokta dokuz kez ayda dokuz kez alışverişe çıktıkları bulunmuştur. Bakın birim zaman demiştik. Burada bize birim zaman verilmiş durumda. Verilen kısmı ifade ediyor burası. Verilen bu. Bize verilen bilgi. on sekiz yirmi dört yaş grubu ayda ortalama altı nokta dokuz kez alışverişe çıkıyormuş verilen bilgi. Hatırlarsanız yine geçen haftaki videomuzda da vardı. Verilenle istenilenin aynı olması gerekiyor. Eğer verilenle istenilen aynı değilse ne yapmamız gerekiyordu? Bunları birbirine uyumlaştırmamız gerekiyordu. Sorumuzun devamını okuyalım. Bu on sekiz yirmi dört yaş grubunun ayda beş kez, ayda beş kez alışverişe çıkma olasılığı sorulmuş. İstenen. Verilen ve istenen. Verilen ayda, istenen ayda. Demek ki burada bir eşitlik durumu söz konusu. Herhangi bir şekilde problem olmadan bu soruyu, yani zamanları eşitlemeye gerek kalmadan çözebileceğiz. Formülümüz neydi? P x eşittir beş bizden isteniyor. beş kez dediği için. E, formül E üzeri eksi lambda, artık ayda ve ortalama bilgilerinin olduğu yer bizim için önemliydi. Ortalaması ve varyansı eşit olan dağılımlarda hatırlarsanız altı nokta dokuz bizim aynı zamanda lambda bilgimiz çarpı lambda üzeri x, ki x burada verildi, px eşittir diye verildik ya da beş kez burada var. beş bölü beş faktöriyel formülümüz bu. E için hatırlarsanız almamız gereken değer iki Virgül yedi yüz on sekiz üzeri altı virgül dokuz çarpı altı virgül dokuzun beşinci kuvveti bölü beş faktöriyel. Hatta bunu biraz daha açalım. bir bölü iki virgül yedi yüz on sekiz üzeri altı virgül dokuz çarpı altı virgül dokuzun beşinci kuvveti bölü beş faktöriyel. Şimdi bunu bu şekilde açsam da ne yaparsam yapayım elimdeki şu görmüş olduğunuz dört işlem yapan bir hesap makinesiyle bu soruyu çözebilme şansım yok. Ya gelişmiş bir hesap makinesi bulmam gerekiyor ya da yine geçen hafta sizlerle paylaştığımız hatırlarsanız Poisson olasılık dağılımı tablosunu kullanmamız gerekiyor. Poisson olasılık dağılımı tablosuna bakabilmemiz için hatırlarsanız satırda bize lambda bilgileri verilmiş durumda. Sütunda ise x bilgileri verilmiş durumda. Ve bizim lambda bilgimiz lambda altı virgül dokuz olarak verilmiş ve lambda altı virgül dokuzu bize veren tabloyu bulmamız gerekiyor. Buradaki tablomuz en son üçe kadar olan kısmı vermiş. Bu beşe kadar olan kısım var bu sayfada. Bu sayfada yediye kadar olan kısım var ki bizimki altı nokta dokuzdu ve altı nokta dokuza burada bulduk ve x'imiz de px eşittir beşi soruyordu. X'i de sütundan bulduk, beşi bulduk. Kesiştikleri noktaya gittik ve okuduk değerimizi yüzde on üç virgül on dört. Yani P x eşittir beş yüzde on üç virgül on dört. Herhangi bir işlem yapmama gerek kalmadı görüldüğü gibi. Direkt tablodan değeri okuyabildim. Soru bize deseydi ki en çok üç kez alışverişe çıksınlar. Her şey aynı. on sekiz yirmi dört yaş grubu ayda en çok üç kez alışverişe çıksınlar olasılığını istiyorum. Ayda ayda olduğu için dediğim gibi zamanlarda herhangi bir şey yapmıyorum. Benden istenen ne? P X büyük eşit mi küçük eşit mi? Burada ona karar vermem gerekiyor. Yine hatırlarsanız n ifadesi çünkü eşitliği barındırıyordu. Den'de eşitlik yoktu. En çok üç dediği için üst sınır verilmiş durumda. Yani en fazla üç ile aynı mantık. üçten küçük olanlar benden isteniyor. üç bu işin içine dahil olarak yani P X eşittir sıfır artı P X eşittir bir artı P X eşittir iki artı P X eşittir üç.
Bunları tek tek bulmam gerekiyor. Px eşittir sıfır. Normal şartlarda ne yaparım? E üzeri eksi altı virgül dokuz, altı virgül dokuz üzeri sıfır bölü sıfır faktöriyel derim. Bunlar bire eşit. E üzeri eksi altı virgül dokuzu hesaplamam gerekiyor. Ama bütün bunlara gerek yok mu? Hesap makinemi bu iş için kullanmak yerine elimdeki tabloyu açıyorum. Px eşittir sıfır ve lambda altı virgül dokuz. altı virgül dokuzluk lambdayı bulduk. Px eşittir sıfırı bulduk. Kesiştiği noktaya gittik. sıfır virgül sıfır on. Yani Px eşittir sıfırın değeri sıfır virgül sıfır on, yani binde bir. Yine aynı şekilde tablomuzdan Px eşittir biri okuyorum. Binde yedi olarak bana verilmiş durumda. Px eşittir ikiyi okuyorum. Yüzde iki virgül kırk olarak verilmiş ve Px eşittir üçü okuyorum elimdeki tablodan yüzde beş virgül elli iki olarak verilmiş durumda. Ve ben, benden bunların toplamları isteniyor. Artık hesap makinemi alıp bu tablo, toplamları bulabilirim. Nokta bir, nokta yedi, nokta iki virgül dört ve nokta beş virgül elli iki. O da eşittir buymuş. Yani yüzde sekiz virgül yetmiş iki neyi bulduk? on sekiz yirmi dört yaş grubunun ayda en çok üç kez alışverişe çıkma olasılığını bulduk. Aynı soruyu bize en az üç kez şeklinde yöneltmiş olsaydı, en az üç kez alışverişe çıkma olasılığı nedir diye sorulmuş olsaydı. Hatta dört yapalım da işimizi kolaylaştıralım. En az dört kez alışverişe çıkma. Yani en ifadesi yine hatırlarsanız eşitliği barındırıyor. Px büyük ve eşit dört durumu soruluyor. Px büyük ve eşit dört ne demektir? Px eşittir dört artı Px eşittir beş artı Px eşittir altı artı Px eşittir n'e kadar gideceğiz. Ki burada gidebileceğimiz son nokta ayda ortalama altı nokta dokuz olduğu için altı nokta dokuza kadar n'imizi götürebilme şansımız var. Bu birinci yolumuz. Bir de Px büyük ve eşit dördü hesaplayabilmek için ikinci bir yolumuz daha vardı biliyorsunuz. Neydi kural? Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı, yani bir olayın kendisiyle tümleyeninin olasılığının toplamları bire eşitti. Dolayısıyla buradan yola çıkarak işlem yapacağız. bir eksi Px küçük ve eşit üç Bu isteniyor bizden. Dolayısıyla bunu hesapladığımız zaman aynı zamanda bu sorumuzun, yani en az dört kez alışverişe çıkma olasılığını bulmuş olacağız. Ki hatırlarsanız P X eş, küçük eşit üçü biraz evvel yüzde sekiz virgül yetmiş iki olarak hesaplamıştık. bir eksi sıfır virgül sekiz yüz yetmiş iki dedik. Bu da yüzde doksan bir virgül yirmi sekiz yapar. Yine de hesaplayalım, bir hata yapmış olmayalım diye bakıyorum. bir eksi yüzde sekiz virgül yetmiş pardon bir eksi nokta sekiz virgül yetmiş iki yüzde doksan bir virgül yirmi sekiz olarak hesaplanıyor görüldüğü gibi. Dolayısıyla bunları bu şekilde hesaplayabiliyoruz. Tabloyu nasıl kullandığımızı görmüş oldunuz. Bir tane daha hemen örnek çözelim. Bu örneğimizde denmiş ki bir havayolu şirketimiz var. Ee, her gün ortalama dokuz nokta yedi tane günde dokuz nokta yedi tane şikayet telefonu geliyormuş. Herhangi bir günde, tabii ki bu bizim için verilen durumu ifade ediyor. Biraz evvel yukarıda sorumuzda yaptığımız gibi. Herhangi bir günde görüldüğü gibi yine gündendi. yedi şikayet gelme olasılığı nedir? Bu da istenilen durumu ifade ediyor. yedi dediği için artık hiç yorulmadan P X eşittir yedi soruluyor. Formül mormül hiçbir şey yazmaya gerek yok. Bunun birim zaman olduğunu görüyorum. Birim zamandaki ortalama bilgileri bana verilmiş durumda. Dolayısıyla bunun bir Poisson olasılık dağılımı olduğunu anladığım an itibariyle artık verilen ve istenileni de bulduğum için hızlı bir şekilde sorunun cevabını P X eşittir yediyi bulabilme şansım var. İlk yine bakacağım şey verilen zamanlar birbirine eşit mi? Gün ve gün olarak verilmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. yedi tane şikayetin gelme olasılığı isteniyor. Ve lambdam dokuz virgül yedi lambda. Dolayısıyla elimdeki tablodan dokuz virgül yediye ait olan sayfaya lambda dokuz virgül yediyi bulmam gerekiyor. Ki şu an itibariyle buldum. Lambda dokuz virgül yediyi buldum. Lambdamı dokuz virgül yedi ve yedi olması isteniyor. dokuz virgül yediye yedi, yüzde dokuz virgül seksen iki. P X eşittir yedi, yüzde dokuz virgül seksen iki. Artık cevabı hızlı bir şekilde verebildim. Aynı şekilde deseydi ki bu soruda E, yediden az. Soruyu yazalım isterseniz. yediden az. Den ifadesi hatırlarsanız eşitlik barındırmıyordu. P X küçük yedi durumu isteniyor. P X küçük yedi ne demektir? P X eşittir sıfırdan başlayıp P X eşittir yediye kadar mı gideceğiz? Den ifadesi var. Eşitlik barındırmıyor. Dolayısıyla bakın e, formüle ederken de P X'in küçük yedi olduğunu, yani yediye eşit olmadığını söylemiştim. En son altıya kadar gitmem gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla sıfır ile altı arasındaki olasılıkların toplam büyüklüğü isteniyor. Hemen dokuz virgül yedi lambdam yine. dokuz virgül yedi lambda da P X'lerim burada. P X sıfır, P X bir, P X iki, P X altıya kadar verilmiş durumda. Hemen hesap makinemi aldım ve P X sıfırın binde on binde bir olduğunu gördük. Nokta on binde bir, nokta on binde beş, uf, özür dilerim. Bir tane daha, çünkü yanlış dokuz nokta sekize bakmışım. dokuz nokta yedi altı. Ben beş yaptım. O yüzden bir daha ekledik. Şimdi oldu. Binde iki virgül dokuz, binde iki virgül dokuz, binde dokuz virgül üç, P X beşi bulduk şimdi. Yüzde iki virgül yirmi altı ve P X altı yüzde dört virgül pardon sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, beşi özür dilerim şimdi yazıyoruz. Yüzde dört virgül otuz dokuz ve P X altı yüzde yedi virgül dokuz. Evet. Yüzde on beş virgül üçmüş. Ne bu? Bizim sorumuzun bizden istediği D'den az olma, P X küçük yedi olma olasılığı yüzde on beş virgül üç olarak görüldüğü gibi hiç yorulmadan, hesap makinesini kullanmadan sadece toplama işlemi için kullanarak sonucu bulmuş olduk. Şimdiye kadarki sorularımızda görüldüğü gibi verilenle istenilen birim zamanlar birbirine eşitti. Dolayısıyla herhangi bir çevirme işlemi yapmamız gerekmedi. Soru şu şekilde olsaydı, işte saatte altmış müşterinin geldiği bir restoranımız var. Saatte altmış müşterinin geldiği bir restoran var. Saatte dediği için artık bunun bir Poisson olasılık dağılımı olduğunu biliyorum. Ortalama altmış müşterinin geldiği söylenmiş. Saatte ortalama altmış müşteri geliyor dediğine göre bu bir Poisson olasılık dağılımıdır ve şu kısımda bana verilen bilgisidir. Ve bir kez daha hatırlatıyorum. Verilenle istenilen mutlaka birbirine eşit olmak zorunda. İstenilene bakıyoruz şimdi. Denmiş ki e, bu restoranta herhangi bir on yedinci dakikada herhangi bir on yedinci dakikada üç müşteri gelme olasılığı. Bakın, verilen saat, istenen herhangi bir on yedinci dakika. Dolayısıyla birim zamanlar birbirine eşit değil. Öncelikle ne yapmam gerekiyor? Birim zamanları birbirine eşitlemem gerekiyor. Saat dediğim şey dakika olarak istendiği için istenilen kısımda şuraya istenilen diye yazalım. İstenilen kısımda dakika olarak verildiği için bir saat altmış dakika ve altmış dakikada altmış müşteri geliyormuş. Herhangi bir on yedi dakikada kaç müşteri geldiğini bulmam gerekiyor ki zamanları birbirine eşitlemiş olayım. Bulduğum bu x aynı zamanda benim lambda bilgim, yeni lambdam. İlk lambdam ortalama, hatırlarsanız ortalaması ve varyansı eşit olan dağılımlar olduğu için altmış, yani neredeyse dakikada bir müşteri geliyormuş gibi değerlendirilebilirdi. Şimdi altmış dakikada altmış müşteri geliyorsa on yedi dakikada kaç müşteri gelir? on yedi çarpı altmış bölü altmış ile bulacağım bir değer ve on yedi müşteri geldiğini buldum. Artık yeni lambdamı biliyorum. Yeni lambdam on yedi. on yedi lambdayı kullanacağım ve bu on yedi lambdaya göre P x eşittir üç durumunu hesaplayacağım. E üzeri eksi lambda, lambda üzeri x bölü x faktöriyel. Bütün bunlar yerine ne yapıyorum? Lambda on yediyi veren tabloyu buluyorum. Lambdalar hatırlarsanız satır bilgisiydi. Lambda on yediyi buldum. Px eşittir üç durumu isteniyordu bizden. on yediye karşılık gelen Px değerim, şöyle biraz daha yakınlaştırayım isterseniz. on yediye gelen P X eşittir üç değerim sıfır virgül sıfır sıfır sıfır. Virgülden sonraki dört basamak var. Dolayısıyla manuel hesaplamalarda, yani elle hesaplamaya kalkarsak virgülden sonraki daha fazla sayıyı görebilme şansımız var ama virgülden sonraki ilk dört basamak bu şekilde gerçekleştiği için tamamını sıfır olarak kabul edebiliriz. Yani P X eşittir üç olma olasılığı sıfırmış arkadaşlar. Yine bu fast food restorantımıza, bu restorantımıza ya da saatte ortalama otuz müşteri geldiğini kabul edelim. Şimdi yine verilen bilgimiz var. Biraz daha küçük bir değer çıksın ki daha rakamları okuyabileceğimiz şeyler ortada olsun istiyorum. Saatte ortalama otuz müşteri geliyor ki dakikada sıfır virgül beş müşteriye tekabül eder bu. Herhangi bir on birinci dakikada üç müşteri hesaplayalım. Herhangi bir otuz, on birinci dakikada üç müşteri ki bu bizim istenilen bilgimiz. Zamanlar birbiriyle uyumlu değil. O yüzden ilk yapmam gereken şey zamanları uyumlu hale getirmek. altmış dakikada otuz müşteri, on bir dakikada yeni lambda kadar müşteri demektir bu. Lambda eşittir on bir çarpı otuz bölü altmıştan beş buçuk yapar bu da. Yani on bir dakikada beş buçuk müşteri yeni lambda bilgim olarak karşıma çıktı. Bundan sonra istenilen kısma dönüyorum. üç müşteri denmiş. P X eşittir üç soruluyor. Formül burada. Formülü hatırlıyoruz. E üzeri eksi lambda. Yani E üzeri eksi beş buçuk diyeceğiz. Lambda için beş buçuk, X için üç müşteri denmiş. Bölü üç faktöriyel. P X eşittir üçü bulacağız. Hemen yine ne yapıyoruz? Ben hesaplama yapmıyorum. Onun yerine elimdeki tabloyu kullanarak cevabı bulmaya çalışacağım. beş buçuk lambdayı bulduk. beş buçuk lambdamız burada. P X eşittir üç durumu soruluyor. yüzde on bir virgül otuz üç olarak verilmiş. yüzde on bir virgül otuz üçtür bu sorumun cevabı. Görüldüğü gibi hiç yorulmadan, zahmete girmeden çok rahat, çok pratik bir şekilde ne yapabildim? Hesaplayabildim. Aynı soruyu en az iki müşteri şeklinde sorsaydı, herhangi bir on birinci dakikada en az iki müşterinin gelme olasılığı. Yine ne yapacaktım? Öncelikle zamanları birbirine eşitleyecektim. Burası çünkü ortalama, saatte ortalama bilgisi. Bu da herhangi bir on birinci dakikadaki müşteri. Dolayısıyla zamanlar birbiriyle uyumlu değil. Zamanları uyumlu hale getirdiğimde lambdamın beş buçuk olduğunu bulmuştum. Dolayısıyla en az iki müşteri demek P X ne demektir? Büyük ve eşit iki durumu demektir. En az dediği için çünkü bize alt sınır verildi ve buradan gidebileceğimiz son nokta otuz müşteriye kadar gidebiliriz. Ama bunu ne yapıyorduk hatırlarsanız? Pratik yolumuz vardı. Dolayısıyla otuza kadar gitmem çok fazla zaman alacak. Bu elimde tablo bile olsa bunu hesaplamak çok zaman kaybettirecek bana. Onun yerine ne yapıyorum? P X küçük ve eşit bir durumu burada benden istenen ikinci yoldur diyorum. Dolayısıyla P X eşit, küçük eşit biri bulmak için de hemen yine beş buçuk lambdam olduğu için sıfır ve bire ait değerleri toplayacağım. sıfır ve bire ait değerler burada tablomda var. Diyor ki bana sıfır olması P X'in binde dört virgül birdir. P X eşittir iki olma olasılığı yüzde iki virgül yirmi beşmiş. yüzde iki virgül yirmi beş. O da eşittir yüzde iki virgül altmış altı. bir eksi yüzde iki virgül altmış altıdan yüzde doksan yedi virgül otuz dört olarak bulmuş oldum. Yani sorumun cevabını hızlı bir şekilde yüzde doksan yedi virgül otuz dört olarak verdim. Şimdiye kadar zamanla ilgili sorulardı. Hatırlarsanız sadece birim zamanlarla ilgilenmiyorduk biz Poisson olasılık dağılımlarında. Aynı zamanda birim mekan da bizim e, sorularımızın içine dahil edebileceğimiz yapılardı. Farz edelim dört buçuk dönümlük bir arazimiz var. Ve bu sene bu dört buçuk dönümlük araziden ortalama altı ton ürün hasatı yaptık. dört buçuk dönümlük bir arazimiz var. Ortalama altı ton ürün hasadı yaptık. Görüldüğü gibi verilen bilgisi ve birim zaman yerine bakın burada saatti, dakikaydı vesaire şeklindeydi. Burada dönüm olarak verilmiş. Yani bir mekan bilgisinden yola çıkarak bizden hesaplama yapmamız isteniyor. Lambda bilgisi şu an ortalama altı ton olarak verilmiş. Bu verilen kısım, bir de istenilen kısma dönelim bakalım. Farz edelim bir nokta sekiz dönümlük bir alan daha var. Ya da gelecek sene bu dört buçuk dönümlük arazimizin yanına bir nokta sekiz dönümlük bir yeri de icarla, e, kiraladık. Ve bir nokta sekiz dönümden de biz ortalama en az kaç ton olsun? En az üç ton ürün hasat etme olasılığımız. Yakın bir yerde olsun ki, e, birimler birbiriyle kıyaslanabilecek nitelikte olması gerekiyor. Diyelim ki dört buçuk e, dönümlük araziniz Niğde'de, bir nokta sekiz dönümlük arazinizi de Hakkari'den icarla kiraladınız. Bu durumda, e, zaten bu olasılık hesaplaması yanlış bir sonuca götürecektir. Çünkü toprak verimlilikleri birbirinden farklı. Dolayısıyla dört buçuk dönümlük arazim eğer Niğde'de ise bu gelecek sene dört buçuk dönümün yanına kiralayacağım bu bir nokta sekiz dönümlük arazimin de nerede olması gerekiyor? Yine yakın çevresinde olması gerekiyor ki toprak verimlilikleri vesaire gibi olasılığı olumsuz yönde etkileyecek herhangi bir unsurun içine girmemiş olması gerekiyor. Ama baktığımızda bir başka unsur daha karşımıza çıkıyor. Verilen dört buçuk dönüm, istenen bir nokta sekiz dönüm. Dolayısıyla bunlarda birim mekanların bu sefer eşitlenmesi gerekiyor. dört buçuk dönümde altı tonsa bir nokta sekiz dönümde yeni lambda nedir? Bunu ortaya koymam gerekiyor. Yeni lambdayı bulacağım. Yeni lambdayı bulabilmek için lambda eşittir bir nokta sekiz çarpı altı bölü dört buçukla yeni lambdamı hemen hesaplayacağım şimdi. bir nokta sekiz çarpı altı bölü dört nokta beş. O da eşittir iki virgül dört yaptı. Yeni lambdam artık iki virgül dört. Ve hesaplamalarımı ki istenilen kısımdaki hesaplamam en az üç ton demişti. Yani P X büyük ve eşit üç durumu isteniyor benden. P X eşittir büyük ve eşit üç ne demektir? P X eşittir üçten başlayıp nereye kadar gideceğim? P X eşittir altıya kadar gidebileceğim. Çünkü en fazla gidebileceğim yer bu ortalama bilgisiyle ilk başta verilen lambda bilgisine kadar gidebilirim. Bu benim birinci yolum olsun. İkinci yolum nedir? P X büyük ve eşit üçe hesaplayabilmek için bir eksi olmayanları koyacağım. bir eksi olmayanlarda ne var? ikiden başlayıp sıfıra kadar olan kısım var. Yani P X küçük ve eşit iki durumum var.
Dolayısıyla birden P X küçük ve eşit iki durumunu çıkarttığım zaman bana bir nokta sekiz dönümde en az üç ton ürün hasat etme olasılığımı vermiş olacak. Yine ne yapıyorum? Tablomdan hemen iki virgül dörtlük lambda olanı buldum. iki virgül dört lambda satır bilgisiydi hatırlarsanız, iki virgül dördü buldum. Ve benim hesaplamam gereken yer buradan küçük olanlar. Hemen hesaplıyorum. Hesap makinemi yanıma aldım. Şu nokta yüzde dokuz virgül sıfır yedi, yüzde yirmi bir virgül yetmiş yedi P X eşittir bir durumu bu. P X eşittir iki durumu da yüzde yirmi altı virgül on üç olarak verilmiş. Yani P X'in ikiden küçük olma, en fazla iki olma durumu yüzde elli altı virgül doksan yediymiş. Artık bunu hesaplayabilirim. bir eksi yüzde elli altı virgül doksan yedi benim neyimi verecek? En az üç ton ürün hasat etme olasılığımı verecek. yüzde elli altı olduğuna göre kırk dört yapar. yüzde kırk üç virgül sıfır üç de benim en az üç ton ürün hasat etme olasılığım yüzde kırk üç virgül üçmüş. Bu Poisson olasılık dağılımı bilgilerimizde arkadaşlar. Bununla ilgili örnekleri bu şekilde çözmüş olduk. Bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Poisson olasılık dağılımı demek, bir kez daha söylüyorum, ortalaması ve varyansı eşit olan dağılımları ifade eder ve Poisson olasılık dağılımda birim zamanlar ve birim mekanlar üzerinden bize hesaplama yapma imkanı sağlayan bir olasılık dağılımı bilgisini verir. Biraz sonra sizlerle sürekli rastsal değişkenler ve sürekli rastsal değişkenlerde normal dağılım hakkında bilgi vermeye çalışacağım.